Merhaba arkadaşlar, İğneden Gelen Zarafet kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bu güzel modelin anlatımını yapacağız bugün sizlerle birlikte. Öncelikle 4 tane hatta 5 tane zürafa yapıyorum her iki tarafta da. Daha sonra böyle fil dişlerini yapıyorum. Ben 5 tane yapacağım. Siz 7, 8 tane de yapabilirsiniz. Bir sonraki zürafanın içerisine batıyoruz. Bu şekilde tekrardan iğnenin üzerinden ve altından dolayarak düğümümüz tam ortaya gelecek şekilde sağlamlaştırıyoruz. Ve daha sonra bir sonraki zürafanın içerisine batarak bu şekilde aşağı doğru indiriyoruz. Boyutunu ayarlamak için böyle ayarladıktan sonra işaret ve baş parmağımla tutarak bu şekilde şeklini veriyorum. Bir sonraki zürafaya geçiyoruz. Hemen yapmış olduğumuz zürafanın içerisine batarak geriye dönerek bu şekilde tam ortaya düğüm atıyoruz. Ve tekrardan bir yandaki zürafaya batarak geriye dönüyoruz. Daha sonra 5 tane zürafa yapıyoruz arkadaşlar buraya. Şöyle 3, 4 ve 5. Daha sonra arkadaşlar burada bir yuva oluşturuyoruz. Bir tane zürafayı bırakıp diğer zürafanın içerisine batarak bir yuva oluşturuyoruz. Buraya 3 yaprak sığacak şekilde bir şey yapıyoruz. Ben bu şekilde ayarladım. Daha sonra oluşturmuş olduğumuz yuvanın içerisine batarak düğümlenmiş olan ipi iğnenin üzerinden, geriye kalan ipi ise iğnenin altından dolayarak şu şekilde tutarak soldaki düğüme şöyle sıfır kalacak şekilde düğümümüzü atıyoruz. Ve buraya bir tane pırpır yapıyoruz. Küçük bir pırpır olacak. Şu şekilde pırpırın içerisine batarak yukarıya çıkıyoruz. İğnenin üstünden ve altından alarak tam pırpırın ortasına gelecek şekilde düğümümüzü sağlamlaştırdık. Hemen yine yuvanın içerisine batarak bu şekilde Bu şekilde eğiyoruz yaprağımızı. Tam bu şekilde durması için bunu sabitleyeceğiz ki hani yaprağımız böyle yukarıya falan kalkmasın diye. Burada şuradaki şu yuvayı oluşturduğumuz zürafanın içerisine batarak böyle sıfır düğüm yapıyoruz. Bu şekilde duracak yaprağımız. Daha sonra 5 tane zürafa yapıyoruz. Bundan sonra da yine fil dişine devam ederek, ben dediğim gibi resim çekmem için böyle tam ekrana sığması için bu şekilde yapıyorum. Ama sizler 7, 8 hani o mesafeyi ayarlarsanız hani daha iyi olacaktır. Ya da bu şekilde beğendiyseniz bu şekilde de devam ettirebilirsiniz. Bu şekilde de fil dişlerine devam ederek ilerliyor. Şimdi ben iplerimi ayarlayayım. Şimdi üstüne geçelim arkadaşlar hep birlikte. Şimdi arkadaşlar ben iki renk ayarladım. Siz bunu tamamen de mesela aynı renkte de yapabilirsiniz veya benim gibi iki renk de katabilirsiniz. Şimdi yine beyaz ipimden başlamak istiyorum ben. Bu şekilde aldım. Bir de şuradaki ipimi biraz uzunca bırakıyorum ki yuvaya da katacağım bunu. Hani yine bademlerimiz sağa sola gitmesin diye. Tam şuradaki yani yuvayı oluşturmuş olduğumuz zürafanın içerisinde batarak ben iğnenin üstünden ve iğnenin altından ipimi şu şekilde doluyorum. Bu şekilde düğüm atıyorum. Hani bu çözülür mü diye soranlar olacaktır. Kesinlikle çözülmeyecektir. Çünkü yuvanın içerisine katacağım şuradaki kalan ipimi. Tekrardan yine yuvayı oluşturmuş olduğumuz zürafanın içerisine batıyoruz. Ve buraya 10 tane pırpır sığacak kadar bir yuva oluşturuyoruz. Evet, ben bu şekilde ayarladım. Şimdi bu geride kalan ipim vardı böyle başlarken. Bunu bu şekilde alttan alıyorum. Ve yine iğnenin üstünden ve altından dolayarak yuvanın diğer tarafındaki düğüme tam sıfır olacak şekilde bu şekilde yapıyorum. Şimdi buraya 5 tane pırpır yapıyoruz arkadaşlar.
Birinci pırpırımız. Ben boyutlarını ayarlarken şu şekilde tutuyorum. Boyutu tam olduğu sırada işaretle baş parmağımla uç kısmını tutup bu şekilde ipimi sağlamlaştırıyorum. Dikkat ederseniz sürekli aynı şekilde böyle bu şekilde yaparak pırpırlarımın boylarını aynı olmasını sağlıyorum. 4 ve 5. Şimdi arkadaşlar çoğumuz bu bademi bitirdikten sonra genelde diğer renge başlıyor. Ben onu mesela kimileri yapamadığından sebep ben bu şekilde bir yöntem buldum. Hani sizlere de bir püf nokta olsun en azından. Buradaki ipimi kesiyorum zaten. Sıfır bir şekilde kesiyoruz. Hiçbir sıkıntı, hiçbir çözülme olmayacaktır. Ve ben diğer rengimi alıyorum. Diğer rengime yine başlarken biraz yine uzunca bırakıyorum uç kısmını ve iğnenin üstünden ve altından dolayarak yuvanın içerisine batıyorum. Tam pırpırın yanına düğümümü atıyorum. Bu şekilde. Ve yapmış olduğum pırpırlar boyunda yine 5 tane buraya pırpır yapıyoruz. Boyunu ayarladım. İşaretle baş parmağımla tutarak bu şekilde düğümümü sağlamlaştırıyorum. Tekrardan ikinci pırpırımız bu şekilde. Tekrar üçüncü pırpır ayarlıyorum. Daha sonra çekiyoruz şu şekilde. Dördüncü pırpırımız ve son olarak beşinci pırpırımızı yapıyoruz. Bu şekilde. Şimdi buradaki kalan ipi tekrardan kesiyoruz. Ben yine bu renkten devam. Herhangi bir renkten tekrardan devam edebilirsiniz. Şimdi buradaki en başta yapmış olduğum bu renkteki pırpırın içerisine batarak ipimi iğnenin üzerinden ve altından dolayarak diğer tarafa doğru geçiyoruz. Şurada ipimi tam pırpırın üzerinden böyle bütün pırpırların üzerinden geçecek şekilde hiçbir boşluk bırakmayacak şekilde şu şekilde ayarlıyorum. Baktım hepsinin üzerinde, ondan sonra ipimi bir güzel sağlamlaştırıyorum.
Tekrardan batmış olduğum pırpırın içerisine batarak bir pırpır yapıyoruz. Pırpırın boyunu bu şekilde ayarladım. İşaretle baş parmağımla tutarak bu şekilde sağlamlaştırdım. Bir sonraki pırpırın içerisine batarak bir zürafa yapıyoruz. Zürafamın boyunu bu şekilde ayarlıyorum. İğnemle düzeltiyorum. Baktım iyi duruyor ya da birazcık daha küçültebiliriz. Hemen düğümümü hafif gevşeterek bu şekilde ayarlıyorum. Bir sonraki pırpırın içerisine batarak bir zürafa yapıyorum. İğnemle hafif düzeltiyorum. Boylar aynı. Boylara dikkat edelim her zaman için. Zürafaların olsun, bu pırpırların olsun. Her şekilde bütün ebatlar yani aynı boyda olduğu zaman bütün yaptığımız işlemler o zaman yani bademimizde iğneye oya yaptığımız bütün oya modelleri de güzel bir şekil alacaktır. Yani tam istediğimiz şekle giriyor yani. Böyle bu şekilde sonuna kadar geldim. 4 tane zürafa yaptım. En baştaki şeyin zürafanın içerisine batarak yine ipimi geri döndürüyorum bu şekilde. Şu şekilde uç şu kısım. Buradan tutuyorum, ne fazla ne eksik olsun diye. Bu şekilde bütün zürafaların üzerine gelecek şekilde ipimi alıyorum ve sürekli şöyle sola doğru ipimi sağlamlaştırıyorum. Tekrardan batmış olduğum zürafanın içerisine batarak bir pırpır yapıyorum. Diğer pırpırın boyuyla aynı mı diye kontrol edip işaretle baş parmağımla tutarak bu şekilde yapıyoruz. Bir yandaki zürafaya batıyoruz. Bu şekilde bir tane daha yapalım. Bütün zürafaların içerisinde batarak gitgide eksilecektir bu şekilde. Ben bunu da tamamlayayım. Uç kısmına gelene kadar arkadaşlar. Geriye kalanını tekrar sizinle birlikte devam edelim. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde tamamladım. Son bir tane zürafa kalacak şekilde yine aynı zürafanın içerisine batarak buraya bu defa iki tane pırpır yapacağız. Tam ortasından düğümümü atmıyorum. Hafif sola doğru atıyorum. Buraya iki tane pırpır yapıyoruz. Ayarladım boyunu. Ve bu şekilde sabitleştiriyoruz. Düğümümüzü tekrar aynı zürafanın içerisine batarak bir zürafa daha yapıyoruz. Bu şekilde. Son olarak bu tarafa geçiyoruz. Hemen buradaki düğümlü olan kısım değil de bir alttaki zürafanın içerisine batarak Bir pırpır boyu ne kadar, mesela diğer yaptığım boylar kadar olacak şekilde bu şekilde ayarlıyorum. Tekrar bir sonraki zürafanın içerisine batarak bir pırpır daha yapıyoruz. Pırpırın boyunu bu şekilde ayarlıyorum. İşaretle baş parmağımla tutarak bu şekilde yapıyorum. Tekrar bir sonraki zürafanın içerisine batarak pırpırın boyunu ayarladım. İşareti baş parmağımla tutarak sağlamlaştırıyorum. Tekrardan son olarak pırpırın içerisine batıyoruz. Burada da iki defa doluyoruz ipimizi iğnenin altından çözülmesin diye. Ayarlıyoruz bu şekilde ve ipimizi sağlamlaştırıyoruz. Ben diğer bademi de yapayım, beyaz olanı. Ondan sonra son olarak ortasındaki pırpırları da yapalım sizinle birlikte. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde beyazı da tamamladım. Şimdi son olarak ortasındaki pırpırları yapacağız. Rahat çalışabilmem adına ben bunu bu şekilde katlıyorum. Ve ortasındaki boş kalan zürafada başlıyoruz. Yine ipimi biraz uzunca bıraktım ve iğnenin üstünden ve altından dolayarak bir düğüm atıyorum. Bu şekilde. Tekrardan şu ipi altına alacak şekilde bir tane pırpır yapıyorum. Boyutunu sizler ayarlayabilirsiniz. Ben bu şekilde ayarladım. Buraya 3 pırpır daha ekliyoruz. Hatta 3 pırpır da yapabilirsiniz. Yani bu size kalmış bir şey. Burada 2 doluyoruz. Ama ben bir tane doladım. Şimdi bir tane doladığım için bir tane daha dolamış gibi ipin içerisinden tekrar geçiyorum. Ve bu şekilde 4 pırpırımızı yapıyoruz. Ve bu iplerimizi kesiyoruz. Şimdi bunlar bu şekilde durabilir. Ütü yardımıyla da çok güzel ve şık bir şekilde duracaktır. Kalıp gibi. Yani şimdi bile güzel duruyor. Bu şekilde her ikisi de. Şimdiden yapacak, deneyecek olan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.